Merhabalar, beraber örelim mi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere rengarenk yumuşacık bir bebek battaniyesi anlatacağım. Battaniyeyi kadife iple öreceğim. Ee, daha önce bu modeli sizlere anlatmıştım. Kadife ipten tomurcuk modeli bebek battaniyesi. Ee, bazı yerlerde nohut modeli olarak da geçiyor. O videomda yeşil renkle sizlere e, battaniyeyi anlatmıştım. Tomurcuklarını da aynı renkle yapmıştım. Bu videomda zeminini beyaz olarak öreceğim. Tomurcuklarını renkli olarak yapacağım. Elimde kalan iplerim vardı. Onları değerlendirmek için e, tomurcuklarını renkli yapmaya karar verdim. Battaniyemde kullanacak olduğum renklerim kırmızı, yeşil, pembe, mavi, sarı ve lila olarak renklerimi kullanacağım. Sizlerin de e, elinizde kalan ipleriniz varsa değerlendirmek için bu şekilde e, örebilirsiniz. Eğer ki ipiniz yoksa yeni alacaksanız istediğiniz renkleri alarak e, battaniyeyi örebilirsiniz. Battaniyede beş numara misinalı şiş kullanacağım. Eğer ki eliniz sıkıysa altı numara misinalı şiş kullanabilirsiniz. Tomurcukları yapmak için dört buçuk milim tığ kullanacağım. İpi kesmek için makas ve e, kadife ip döküldüğü için uç kısımlarını yakmak için çakmağa ihtiyacımız var. Battaniyeyi sizlere anlatmaya başlıyorum. E, bir metreye bir metre ebatında bir battaniye yapacağım. Bunun için şişimin üzerine yüz on beş adet ilmeğimi atacağım. Sizler e, ortalama seksen santim bir battaniye yapmak istiyorsanız şişinizin üzerine doksan yedi adet ilmek atarak başlayabilirsiniz. Eğer ki e, ortalama doksan e, santim ebatında bir battaniye istiyorsanız onun için de yüz üç ilmekle başlayabilirsiniz. Ben bir metre bir metre bir battaniye yapacağım. Onun için yüz on beş adet ilmeğimi atacağım. Hemen şurada e, ipimin uç kısmını yakıyorum. Ben yaktım. Sizler de şu şekilde uç kısmını hemen yakabilirsiniz. Burada dökülme olmasın diye şişimin üzerine yüz on beş adet ilmeğimi atıyorum. Şu şekilde. Ee, eğer ki battaniyenizin uç kısmı toplanma yapıyorsa şöyle iki şişle beraber ilmeklerinizi de atabilirsiniz. Şöyle iki şişle beraber ilmeklerinizi atabilirsiniz. Ee, dip kısımda toplan, toplanma olmaması için ben şu şekilde atacağım. Aralarında birer ikişer santim boşluk bırakarak ilmeklerimi atacağım. Şu arada biraz bolca bırakacağım araların ki dip kısımda toplanma olmasın. Şu şekilde aralarında boşluk olarak ilmeklerimi atacağım. Bu şekilde yüz on beş adet ilmeğimi şişimin üzerine Atıyorum. İlmeklerimi tamamlayayım. yüz on beş adet ilmeğimi şişimin üzerine attım. Şimdi burada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Geri kalan bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak öreyim. Sıramı ters örgü olarak tamamladım. Şu başlangıç e, ipim sol tarafta, örneğimin ön yüzündeyim. Burada bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Toplamda e, on üç sıra öreceğiz. Düz örgü olarak ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak on üç sıra olana kadar örgümüzü öreceğiz. Bunu da şuradan e, hesaplayabilirsiniz. Şu başlangıçtaki e, sıramızı saymıyoruz. Ondan hariç e, on üç sıra öreceğiz. bir, iki sıra, ikinci sırayı örüyoruz. E, on üç tane olana kadar bu şekilde öreceğiz. Başlangıç sıramızı da sayarsak onunla beraber on dört sıra oluyor. E, bu şekilde ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak sıralarımı ben de tamamlayayım. Sıralarımı tamamladım. on üç sıra düz örgümü ördüm. Şu şekilde arkadan sayabiliriz. Şu başlangıç e, sıramı saymıyorum. Ondan hariç bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç sıra düz örgümü ördüm. Şimdi örneğimizin kurulumuna başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ilmeğimi ördüm. on üçüncü ilmeğimi tomurcuğumu yapacağım. Hemen tığımı alıyorum. İlmeğimi tığımın üzerine aldım. Şimdi kırmızıyla beraber tomurcuğumuzu yapacağız.
Hemen şöyle biraz uzunca arka kısımda ipimi bırakıyorum. Telimi ilmeğimin içerisinden çıkarttım. Şöyle uzunca tutuyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Aynı ilmeğin içerisinden telli olarak geri çıkıyorum. Tığımın üzerinde üç tane ilmeğim var. Telimi aldım. İkisini aynı anda çıktım. Tığımın üzerinde iki tane ilmeğim kaldı. Tekrardan telli olarak ilmeğimin içerisine battım. Tel alıp geri çıktım. iki ilmeğim aynı anda çıkıyorum. üç ilmeğim kaldı. Telli olarak ilmeğin içerisine batıyorum. Tekrardan tel alıp geri çıktım. iki ilmeğimi aynı anda çıkarttım. dört ilmeğim kaldı. Tekrardan teli aldım. İlmeğin içerisinden telli olarak çıkıyorum. iki ilmeğimi aynı anda çıkartıyorum. beş tane ilmeğim oldu burada. Tekrardan telimi alıyorum. İlmeğin içerisinden telli olarak çıktım. iki ilmeğimi aynı anda çıkartıyorum. iki, dört, altı tane e, ilmeğim oldu şişimin üzerinde. Bunlar benim için yeterli. Siz daha az yapmak istiyorsanız az da bırakabilirsiniz. Fazla yapmak istiyorsanız devam edebilirsiniz. Ama bu benim için yeterli tomurcuk için. Şimdi ipimi alıyorum. Hepsini aynı anda şu şekilde geri çıkıyorum. Bunu şişimin üzerine şu şekilde takıyorum. Beyaz ipimle bu kırmızıyı burada örüyorum. Böyle biraz buradan çekiyorum ipimi. Beyazla beraber devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ördüm arada. Altıncıya tekrardan tomurcuk yapacağım. Öncesinde şu kırmızıyı buraya bir sabitleyelim. Biraz uzunca bu kırmızı ipimi burada kesiyorum. Hemen ucunu yakıyorum ki hemen burada dökülmesin diye. Burada hemen bunu buraya bu şekilde sabitliyorum. Düğüm atarak. Şöyle iki düğüm attım. Üç de atabilirsiniz. Bu şekilde bunu buraya sabitledim. Bu ipimizi kısa keserseniz içe e, giriyor. Bu, bu tomurcuğumuzun içine giriyor. Kayboluyor. Ama ben uzunca e, bırakıyorum. Çünkü kadife ipe çok güvenemediğim için biraz uzunca bırakacağım bunları. Çünkü sonrasında arkasını astarlayacağım. Sizler kısa da kesebilirsiniz ama çok güvenmediğim için ben uzunca bırakacağım iplerimi. Şimdi beş ilmeğimi ördüm. altıncı ilmeğimin içerisine tekrardan tomurcuğumu yapacağım. Yeşil ipimle beraber tomurcuğumu buraya yapıyorum. Hemen şöyle ipimi uzunca bırakıyorum.
Bir tane ipimi e, şu şekilde yeşil ipimi ilmeğimin içerisinden çıkarttım. İpimi aldım. Tekrardan ilmeğin içerisinden ipli geri çıktım. İki ilmeğimi aynı anda çıkartıyorum. İki ilmeğim kaldı. Tekrardan ilmeğin içerisine telli olarak battım. Telli olarak geri çıkıyorum. İki ilmeğimi aynı anda örüyorum. üç ilmeğim oldu tığımın üzerinde. Tekrardan tel alıp ilmeğin içerisine batıp telli geri çıkıyorum. İki ilmeğimi çıkartıyorum. dört ilmeğim oldu. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum. beş oldu. altı tane olana kadar bu işlemi bu şekilde yapıyoruz. Bütün ilmeklerimi aynı anda şu şekilde çıkartıyorum. Bunu hemen şişimin üzerine takıyorum. Beyaz ipimle beraber bunu örüyorum. Hemen şurada yeşilimi şu şekilde çekiyorum ki burada sabitlensin. Şu uç kısımdakini de biraz şöyle çekiyorum. Hemen beş tane ilmeğimi örüyorum. bir, bunu biraz şöyle çekerek örün. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi ördüm. altıncıya yine tomurcuğumu yapacağım. Hemen burada sabitlemek istiyorum yeşilimi. Kesiyorum makasla, uçlarını yakıyorum. Hemen bağlıyorum böyle. Şimdi diğer rengimize yapacağım. Pembe ile yapacağım. altıncı ilmeğimin içerisine. Şöyle ipimi uzunca bırakıyorum. Hemen ilmeğimin içerisine pembe ipimi çıkarttım. Tel alarak tekrardan ilmeğimin içine batıyorum. Telli geri çıkıyorum. iki ilmeğimi çıkartıyorum. iki ilmeğim kaldı. Telli olarak batıyorum. Tel alıp geri çıkıyorum. iki ilmeğimi çıkartıyorum. üç ilmeğim kaldı. Tel alıp içi ilmeğimin içine batıyorum. Telli olarak geri çıkıyorum. iki ilmeğimi çıkartıyorum. dört, dört ilmeğim oldu tığımın üzerinde. Tekrardan ip alıyorum. İlmeğimin içerisinden telli olarak geri çıkıyorum. iki ilmeğimi çıkartıyorum. beş ilmeğim oldu. Telli olarak ilmeğim içerisine batıyorum. Tel alıp geri çıkıyorum. iki ilmeğimi çıkartıyorum. iki, dört, altı il, e, ilmeğim oldu. Hepsini aynı anda geri çıkıyorum. Şu şekilde. Hemen bunu şişimin üzerine takıyorum. Beyaz ipimle beraber örüyorum. Pembe ipimi çekiyorum. beş tane ilmeğimi hemen örüyorum burada. Şu beyaz ipinizi de biraz sıkı burada yaparsanız tomurcuğunuz daha güzel oluyor. iki, üç, dört, beş. altıncıya tomurcuğumu yapacağım. Yine burada hemen İpimi sabitleyeceğim. Bu şekilde tomurcuklarımızı karşıya kadar yapacağız. beş tane e, araya koyacağız. altıncıya tomurcuk, altıncı ilmeğimize tomurcuk yapacağız. Görünüşü bu şekilde oluyor. Şimdi altıncı ilmeğimin içerisine mavi e, rengimle beraber bir tomurcuk daha yapacağım. iki, dört, beş ilmeğimi örmüştüm. altıncı ilmeğimi hemen tığımın üzerine alıyorum. Mavi bir, e, ipimi biraz uzunca bırakıyorum. Hemen ilmeğimin içerisinden mavi ipimi çıkarttım. Telimi alıyorum. İlmeğin içerisinden tekrardan telli geri çıkıyorum. iki ilmeğimi iki ilmeğimden geri çıktım. Tekrardan tel alıyorum. İlmeğin içerisinden batıyorum. Telli geri çıkıyorum. iki ilmeğimi aynı anda çıkartıyorum. Tel alıyorum. İlmeğimin içerisinden batıyorum. Telli geri çıkıyorum. iki ilmeğimi aynı anda örüyorum. Tekrardan telli olarak ilmeğimin içerisine batıyorum. Telli geri çıkıyorum. iki ilmeğimi aynı anda örüyorum. iki, dört, beş ilmeğim var tığımın üzerinde. Tekrardan telli olarak ilmeğimin içerisine batıp tel alıp geri çıkıyorum. iki ilmeğimi geri çıkarttım. iki, dört, altı ilmeğim var tığımın üzerinde. Bütün ilmeklerimi aynı anda şu şekilde geri çıkartıyorum. Şişimin üzerine ilmeğimi takıyorum ve beyaz ipimle örüyorum. Tomurcuğumuz bu şekilde. Sizler hangi renkleri kullanacaksanız bu şekilde devam edebilirsiniz. Ben maviden sonra sarı ve lila kullanacağım. Sonrasında tekrardan kırmızı ile devam edeceğim. Bütün sıramı bu şekilde yapacağım. Aralara beş ilmek koyacağım. altıncıya tomurcuğumu yapacağım. Sona geldiğimde de şurada sona geldiğimde de iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ilmeğim kalacak. Şurada şu on üçüncü ilmeğime tomurcuk yapmış olacağım. Kenarda on iki ilmeğimi bırakmış olacağım. Bu şekilde ben de sıralarımı tamamlayayım. Tomurcuk sıramı tamamladım. on altı tane tomurcuğum oldu benim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane tomurcuğum oldu. Sonda on iki ilmeğimi bıraktım. Şimdi burada bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Geri kalan bütün ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlayacağım.
Sıramı tamamlayayım. Arka yüzdeki sıramı tamamladım. Şimdi örneğimin ön yüzündeyim. Burada bütün ilmeklerimi e, düz olarak öreceğim. Tekrardan arka yüzde ilmeklerimi ters olarak öreceğim. E, toplamda beş sıra düz örgü örmüş olacağız. Sonrasında tekrardan tomurcuk yapımına başlayacağız. Yani bir üst sıradaki tomurcukla ilk yaptığımız tomurcuk arasındaki mesafeyi ben beş sıra olarak ayarladım. Sizler birkaç sıra daha örebilirsiniz. Çok fazla da örmeyin çünkü model arasında boşluk olunca çok da hoş durmuyor. Şu anda ikinci sıramızı örüyoruz. Şuradan onu hesaplayacağız. Şurada bir iki ilmek daha örüp size göstereyim. Şurada yapmış olduğumuz tomurcuğun hemen üstünde bir sırayı örmüştük. İkinci sırayı şu anda örüyoruz. üç sıra daha öreceğiz. Ben de e, sıralarımı tamamlayayım. Bir sonraki tomurcuk sırasında sizlere anlatım yapacağım. Sıralarımı tamamladım. Şuradan sayabiliriz. Hemen şu kırmızı görünen üstünden sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane olarak e, sıramı tamamladım. beş sıra olarak. Şimdi tekrardan tomurcuk sıramıza geldik. Örne, örneğimin ön yüzündeyim. İlk sıramızda on iki ilmek örmüştük. on üçüncüye tomurcuğumuzu yapmıştık. Şimdi ise dokuz ilmek öreceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmek öreceğiz. onuncuya tomurcuğumuzu yapacağız. iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmeğimi ördüm. Hemen şurada onuncuya tomurcuğumu yapacağız. Şu kırmızıdan önce hangi rengi kullanmışım? Lilayı kullanmışım. Hemen lilayla buraya bir tane tomurcuk yapacağım. Şu şekilde ipimi onuncu ilmeğimi tığımın üzerine aldım. İpimi biraz uzunca tutuyorum. İlmeğimin içerisinden rengimi çıkartıyorum. Tekrardan mor rengimi aldım tığımın üzerine, ilmeğimin içerisinden telli olarak geri çıkıyorum. iki ilmeğimi çıkartıyorum. Tekrardan tel alıp ilmeğin içerisinden telli olarak geri çıkıyorum. iki ilmeğimi çıkartıyorum. Tekrardan telli olarak ilmeğimin içerisine batıyorum. Telli geri çıkıyorum. iki ilmeğimi çıkartıyorum. Tekrardan tel alıyorum. İlmeğime batıyorum. Telli geri çıkıyorum.
İki ilmeğimi çıkarttım. Tel alıyorum. İlmeğim içine batıyorum. Telli geri çıkıyorum. iki ilmeğimi çıkartıyorum. iki, dört, altı ilmeğim oluştu. Hepsini tek seferde şöyle çıkartıyorum. Şişime ilmeğimi takıyorum. Bunu burada örüyorum. Hemen şurada ipimi biraz çekerek sıkıştırıyorum. Şunu da biraz arkadaki ipimizi de biraz çekebiliriz. Çok değil ama biraz. Şimdi aradaki beş ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi ördüm. Hemen burada bunu kesip sabitliyorum. Uçlarını yakıyorum. Şimdi aradaki beş ilmeğimi örmüştüm. altıncı ilmeğime kırmızıyı yapacağım. Çünkü bütün renklerimin çapraz şekilde gitmesini istiyorum. Üst üste değil de çapraz çapraz olarak gitmesini istiyorum. Hemen bu iki rengin arasına kırmızı rengimi yapacağım. altıncı ilmeğimi alıyorum tığımın üzerine. Kırmızı rengimle beraber buraya hemen tomurcuğumu yapıyorum. üç tane ilmeğim oldu tığımın üzerinde. Dördüncüyü yapıyorum. Beşinciyi yapıyorum. Ve son olarak altıncıyı yaptım. altı tane ilmeğim var. Hepsini aynı anda geri çıkıyorum. Eliniz alışınca çok hızlı bir şekilde öreceksiniz. Bu ipimi biraz çekiyorum şöyle. Arkadaki ipim çok hafif. Aradaki beş tane ilmeğimi örüyorum. Şu ilmeğimizi ördükten sonra şu beyaz ipimizi de biraz çekelim ki tomurcuğumuz biraz sıkılaşsın oraya. iki, üç, dört, beş ilmeğimi ördüm. Hemen buradaki tomurcuğumun iplerini kesip sabitliyorum onu buraya. Bu şekilde devam edeceğiz. Ben çaprazların, e, çaprazlarında aynı renklerin olmasını istediğim için bu şekilde renklerimi dizeceğim. Yani şu, şu anda yeşili yapacağım. Daha sonra pembe yapacağım. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Sona geldiğimizde de dokuz ilmeğimiz kalacak. iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmeğimiz kalacak. Şuradaki onuncu ilmeğe tomurcuğumuzu yapmış olacağız. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Tomurcuk sıramı tamamladım. Sonunda dokuz ilmeğim kaldı.
Ve battaniyemizin zeminini oluşturmuş olduk. Battaniyemizi bu sıraları takip eder, ederek öreceğiz. Yani bir sırada on iki ilmek örüp on üçüncü ilmeği tomurcuğumuzu yapacağız. Bir sonraki sırada dokuz ilmeğimizi örüp onuncu ilmeği tomurcuğumuzu yapacağız. Üçüncü sıramızda on iki ilmeğimizi öreceğiz. on üçüncü ilmeği tomurcuğumuzu yapacağız. Dördüncü sıraya geldiğimizde dokuz ilmeğimizi örüp onuncu ilmeği tomurcuğumuzu yapacağız. Sıralarımız bu şekilde. on ikinci on iki ilmek ördük. on üçüncü ilmeği tomurcuğumuzu yaptığımızda sona geldiğimizde de on iki ilmeğimiz kalacak sonda. dokuz ilmek ördük. onuncu ilmeğe tomurcuğumuzu yaptığımız sırada da sonda dokuz ilmeğimiz kalacak. Buna da dikkat etmeliyiz. Tomurcuklar arasında beş ilmek örüp altıncı ilmeği tomurcuğumu yapıyorum. Sonrasında beş sıra düz örgü örüyorum. Ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak sıramı örüyorum. Bir sonraki tomurcuk sırasına geliyoruz. Sonra tomurcuk sırasını uygulayıp sıralarımızı tamamlıyoruz. Ben de bu şekilde sıralarımı tamamlayacağım. Şimdi burada beş sıra düz örgümü öreceğim. beş sırayı da şuradan sayıyorduk. Şu kırmızının hemen üstünden iki, dört, beş sıra sayıp tomurcuk sıramızı yapıyoruz. Şimdi beş sıra düz örgümü örüp on iki ilmeğimi öreceğim. on üçüncü ilmeği tomurcuğumu yapacağım. Bu şekilde sıralamalarımızı takip ederek battaniyemizi örelim. Battaniyemden seksen santim kadar ördüm ben. E, renklerin çapraz gidişini sizlere göstermek için arada e, bu videoyu çekmek istedim. Daha battaniyemi bitirmedim. Ama cıvıl cıvıl rengarenk bir battaniye oluyor. Çok zevkle örüyorum. Görünüşü muhteşem, çok güzel, çok beğendim. Umarım sizler de beğenerek örersiniz. Battaniyemin kenar e, duruşunu bu aşamada sizlerle paylaşmak istedim. on iki ilmek örüp on üçüncü ilmeği tomurcuğumu yaptım. Bir sonraki sırada dokuz ilmeğimi örüp onuncu ilmeği tomurcuğumu yaptım. Sağ taraftaki kenar görünüşü ile sol taraftaki e, kenar görünüşümüz aynı. Burada dokuz ilmeğimizi düz olarak ördük. Burada on iki ilmeğimizi düz olarak ördük. Yani sağ kenarla sol kenarımız eşit bir şekilde örüyorum battaniyeyi. Renklerimin e, ilerleyişi bu şekilde. Daha henüz battaniyemi bitirmedim. beş yumak beyaz ip kullandım bu aşamaya kadar. E, ne kadar ip gideceğini e, battaniyem bitince sizlerle e, paylaşacağım. Şimdi sıralarımı e, örüp battaniyemi bitireceğim. Battaniyemin örgü sıralarını tamamladım. Kesim sırama geldim.
Şurada tomurcuk sıram bittikten sonra on üç sıra düz örgü ördüm. Kesim sıramızla beraber on dört sıra olacak. Bu işlemi başlangıçta da yapmıştık. on üç sıra düz örgü örmüştük. Ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak sıramızı örmüştük. Başlangıç sıramızla beraber on dört sıraydı. Burada da yine aynı şekilde on üç sıramı ördüm. Kesimle beraber on dört sıra olacak. Şimdi kesimi yapıyorum. Battaniyemin e, ölçüsü bir metreye bir metre ebatında. Şu şekilde kesimi de yapıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Birinci ilmeğimi ikinci ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Tekrardan ilmeğimi örüyorum. Birinci ilmeğimi ikinci ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Kesimimi bu şekilde yapıyorum. Sıkı bir kesim e, yapmayın. Normal böyle bol, biraz çok bol da değil de orta şekilde kesiminizi yapabilirsiniz. Kesimim bittikten sonra battaniyemin arka görünüşü şu şekilde. Uzun bırakmıştım iplerimi. Bunu e, astarlayacağım ben. Arkasını e, astar aldım. Aynı renkte, yani e, kırık beyaz. Onunla beraber arkasını astarlayacağım. Astarlamış halinde sizlere göstereceğim. Şimdi kesimimi tamamlayıp battaniyemi astarlayayım. Battaniyemi tamamladım. Battaniye bir metreye bir metre ebatında bir battaniye oldu. Rengarenk cıvıl cıvıl bir battaniye e, ördüm. Çok severek, çok beğenerek ördüm. Ortaya da muhteşem bir görüntü e, çıktı. Battaniyemin arka kısmını astarladım. Aynı renkle beraber astar aldım. Arka kısmını astarladım. Battaniyemde altı yumak beyaz kadife ip kullandım. Renk olarak altı tane renk kullandığım için yarımşar yumak renkli iplerden yarımşar yumak kullanmış oldum. Bu şekilde battaniyemi bitirdim. Umarım sizler de beğenerek örersiniz. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.